Sevgili arkadaşlar, bugün Karl Liebknecht ve Rosa Luxemburg anmasındayız. Her yıl olduğu gibi bu yılda binlerce insan bu anmaya etkinliğine katıldı. Bu anmanın bugün bizim açımızdan şöyle bir önemi var. İşçi emekçilerin, gençlerin, kadınların zor koşullarda yaşadığı bir süreçten geçiyoruz. Bunun en önemli etkenlerinden bir tanesinin savaş olduğunu biliyoruz. Bu anlamda Rosa Luxemburg ve Karl Liebknecht 1914'lerden bu yana o zamanlar savaşlara karşı ve faşizme karşı mücadele etmişlerdi. Ve savaşların işçi sınıfının örgütlü mücadelesiyle başarılı olabileceğini söylüyorlardı. Bu düşünceleri hala geçerliliğini koruyor. Bu anlamda biz federasyon olarak şunu söylüyoruz. Savaşa, emperyalizme karşı işçilerin, gençlerin, kadınların örgütlü bir mücadele vermesi gerekiyor. Bu anlamda Karl Liebknecht ve Rosa Luxemburg'u tekrar anlıyoruz. Anıları önünde saygıyla eğiliyoruz ve tüm işçilere, emekçilere çağrımız şudur. Birlikte faşizme, savaşlara karşı daha iyi, güzel bir dünya için birlikte mücadele edelim, örgütlenelim.
Hier vorsichtig rauf und dann da. Geh sofort da rein, damit du den Platz nicht verlierst. Bleib da kurz stehen. Beim Hin. Jetzt langsam runter.